Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bu videomuzda bir adet çamaşır makinemiz var. Çamaşır makinelerinde yumuşatıcı gözü, ana yıkama, ön yıkama ya da ikinci yıkama hangi göze sabunu koymalıyım diye soran tüketiciler için bu videoda çekmece üzerinde göstereceğim. birin ikinin ne işe yaradığını anlatmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gelin şimdi makinesinde gösterelim. Evet dostlar, makinemizin çekmecesini açtığımızda makinemizde üç adet, genelde bu şekilde buna benzer makinelerde üç adet cep olur, üç adet göz olur. Bunun birisi ön yıkama, birisi ana yıkama ve birisi de yumuşatıcı gözüdür dostlar. Yumuşatıcı gözü genelde en küçük olan gözdür. Genelde de böyle bir renkli parça görürsünüz. Üstünde yumuşatıcı işareti veya maksimum seviye belirten bir işaret ya da yazı olabilir. Burada bakın şu maksimum yazan yere kadar yumuşatıcı koymanız gerekiyor. Eğer yumuşatıcı kullanıyorsanız şu maksimum yazan yere kadar, yani fazlası ya da çok altı değil. Maksimum yazan yere kadar yumuşatıcı koydunuz. Bu tamam, bunu biliyorsunuz zaten. Bir küçük bir de geniş olan sabun koyma yeri var. iki adet. Bunlar da şu küçük olan ve bir yazan diyeyim dostlar. Burada bir yazıyor bakın şu arka kısmında bir görüyorsunuz. Yine tabanda da yazar bakın şurada bir ama sabunlardan belki bunu göremeyebilirsiniz. Bir yazan ön yıkama bölmesi. Yani ön yıkamalı bir programdaysanız buraya sabun koyuyorsunuz. iki yazan ise şu geniş olan ise burası da bakın şurada iki yazar. Yine tabanda da yazıyor ama şu an göremeyebilirsiniz onu. iki yazansa ana bölme, yani ana yıkamadır. Makinenizin ön yıkaması için sabunu buraya koyuyorsunuz. Ana yıkaması için buraya koyuyorsunuz. Eğer ki ön yıkamalı bir program değil, kısa bir program veyahut da ön yıkama olmayan bir program kullanıyorsanız o zaman şu göze sabun koymuyorsunuz ön yıkamalı olana bir numaraya. Direkt iki numaralı göze normal çamaşırını yıkayacağınız sabununuzu koyar ve kullanırsınız. Ön yıkama bir, ana yıkama iki numaralı ceptir. Bazı modellerde çok nadir olsa değişiklik gösterebilir ama genel olarak makinelerde bu böyledir dostlar. Ön yıkama ve ana yıkama seçeneğini çekmecede bu şekilde kullanabilirsiniz.